Bir anaokulunda ortaya çıkan dini propaganda VCD'sinin ardından liselerde ortaya çıkan cep telefonu görüntüleriyle okullarda yaşanan skandallar gözler önüne serildi. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Ömer Melli, Milli Eğitim Müdürlüğü yetkililerini bu konuda görevini yapmadığını savunarak olayı laçkalak olarak değerlendirdi.
Bir öğrenciye 5 gün okuldan uzaklaştırma cezası verildiğini söyleyerek bu demeçle bu sorunların çözülebileceğini sanıyor. Bunda kesinlikle yanılıyor.
Ömer Melli bu konuda köklü çözümün Milli Eğitim İl Müdürü Osman Nuri Gülay'ın istifasından geçtiğini savundu.
Çözüm şudur. Çözüm Milli Eğitim Müdürü'nün ve tüm ilgililerin istifasıdır. İpin ucunu kaçırdım diyecek. Ben artık bu ipi tutamıyorum diyecek. Ben yönetemiyorum diyecek ve istifa edecektir değerli arkadaşlarım. İstifa etmelidir.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Melli, Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel'e de bir çağrı yaptı. Melli, iş adamı Fettah Tamince'ye tahsisi iptal edilen Lara Kent Parkı'nda Bekir Kumbul döneminde hazırlanan projenin uygulanmasını istedi.
%1 emsalli Lara Kent Parkı projesini bir an önce hayata geçirsinler. Bu dış sermaye, yabancı sermaye ve yerli bir işbirlikçileri Lara Kent Parkı'na yeniden el atmadan Lara Kent Parkı'nı Antalya kazandırsınlar.